Hı, araba geçti. Günaydın. Biz yine sağlık ocağına yürüyoruz Gürhan'la.
Sağlık için.
Aha Gürhan.
Sağlık için yürüyoruz.
<laughs> Şey yapacağız yine. Bu sefer olmuş, aile hekimim değişmiş. Gidelim sağlık raporunu alalım. Ehliyet için. Ehliyetimizi yenileyelim. Bu sene sonmuş çünkü. Günlerdir yağmur yağmıyor. 2 gün önce takır takır kuruydu bahçem. Dedim ki sulayayım. Babam dedi ki yarın yağmur yağacak. Yani salıydı yarın dediği. Yağmur yağacak dedi. İyi tamam dedim. Baktım hava durumundan %70 yağmur gösteriyor. Peki dedim. Yağmadı. Dün yağmadı. Bugün de günlük güneşlik, hiç yağsı yok. Sulayayım da bahçemi. Yavrularım birazcık şey olsun. Bugün bahçe işi yapacağım. Dün hastaydım. Bayağı yattım yani. Birazcık gündüz şeyde kiraladığımız evin bahçesinde budama yaptık. Sonra çok halsiz hissettim kendimi. Birkaç saat yattım. İyi geldi. Boğazım ağrıyordu. Boğazıma turunç suyu efsane bir şey ya. Babam da söylemişti. O da denemiş. Saniyesinde geçiriyor. Çok iyi geliyor. Turunç suyu içtim. Sonra ne diyecektim?
Turunç suyu geçer.
Bugün de işte şey yapacağım. Bahçeyi sulayacağım. Ondan sonra şu bir tane bir yer var, böyle kocaman bir yer. Orayı hiç elleyememiştim. Orayı bir düzenleyeyim. Domatesleri falan o tarafa ekmeyi düşünüyorum bu sene.
Bir tane bir.
Bir tane bir yer. <laughs> Ne komik anlatıyorum. Aha. Ya kuşlara bak. O kadar güzel ki ya. Ne güzel bir yerdeyiz. Çok güzel.
20 güne kadar gelebilir. Alo. Ya da şey bu 35-35 şey alacağız. 11 18 3 tane şey alacağız. 3 tane halka alacağız. 11.03 falan şey alacağız. He, tamam. Tamam. Şeyde demedim yani 11.1 11.02 şey 36.
Seda ağzına tabanca takayım mı?
Tamam, 36'ya 36'da.
Ben tekrar bir ayarlayacağım. Biraz kontrol edeceğiz.
Ne? Evet, gidiyoruz, gidemiyoruz. Niye? Çünkü şuraya takıldık bak. Klasik sulama zor. Bu yandan burada su akarken üstüm başım ıslanıyor. Her yerim ıslanıyor. Bunu buradan kurtarmaya çalışıyorum. Yani şu koca hortumu oradan oraya oradan oraya çekiştiriyorum. Babam yapacağım dedi. Bakalım inşallah yapacak. Bana bir hortum düzeneği hazırlayacakmış. Şuraya bak, bu şunların dibindeki yeşillikleri yolmam lazım. Bir sürü ot çıkmış. Şunlar şey, bak tam şu suladığım yerdekiler kereviz. Ama sadece yaprak oluyor, şey olmuyor. Kök, yumru kök olmuyor yani, gövde ya da neyse.
Buraya aloe veraları diktim. Büyüsünler diye. Büyüdüler de. Ama değerlendiremedim yani. Hem satamadım. Siz satın almak istemediniz. Kimse istemedi. Bir fabrikaya falan versem çok güzel olacak aslında. Yani burada ziyan olup gidiyor onca aloe vera, kocaman oldu. Bunlara da tutalım, saksıdakilere. Ayaklarım falan ıslandı bak, sırılsıklam oldum. Burası da çok gölgede kalıyor. O yüzden buraya çok fazla bir şey dikemiyorum. Hadi bakalım şimdi. Bak şuralar sulandı. Çok iyi oldu. Şimdi bir de şu tarafları sulayalım. Böylelikle içim rahat edecek vallahi. Şöyle zeytinlerin dibine biraz dökelim. Burayı çimen yapmak istiyorum ama çimen için de şey lazım. Geçen sene tam buraya domatesler ekmiştim. Bayağı burada güzel toprak oluşturdum aslında, bunu alacağım. Domates falan buraya hiçbir şey ekmeyeceğim. Buranın toprağını alıp şu çimenlerini bir ayıklayıp kullanacağım. Buraya o kadar çok gübre yığdım ki geçen sene. Çok güzel toprak oluştu burada. Yapraklar falan. Şunlar da turunç. Elmas annem bunları şeyden büyüttü. Limon çekirdeğinden. Ağaç oldular bayağı. Ekmek lazım da. Allah. Papatyalarımıza dökelim. Biberiye. Şu kumkatlar sarardı. İnşallah düzelirler diye umuyorum. Çok işim var ya. Bak şu yeşilleri koparmam lazım. Oradan toprak alacağım. O toprağı ekeceğim yerlere götüreceğim. Yeter geçiyordu, görmediniz.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Muhteşem ya. Harika bir şey. Şimdi bunları sulayalım. Şuna bak ya. Kız şeker, ne geziyorsun oralarda? Gel buraya. Hava güneşli ya. O da mutlu. Gel. Sen şımarık seni. Hepsi yattı çiçeklerin. Şuradan zeytin çıktı bak kendi kendine. Gördünüz mü? Kendi çıktı bu. Şimdi işte şu anda suyla gösterdiğim bahçeyi arkadaşlar bir sulayayım, yumuşasın. Ondan sonra o otlarından bir kurtarayım. Oralara biber ekeceğim, domates ekeceğim. Güzel bir bahçe yapayım diyorum inşallah. Otları yolabildiğim kadar yolayım da koyunlara vereyim. Attığım otu kuzular nasıl yiyor? Allah, çok tatlılar. Bakın şimdi şurayı şöyle köşe halinde geçen sene Gürhan'la belledik. Buraya domates ekmiştim ben. Böyle 5-10 tane domates vardı burada. Ve buranın dibine yaprak, talaş, işte ne bileyim organik bütün atıkları bilmem ne ne bulduysam döktüm. Burası böyle yığıldı, karton, kağıt, her şeyi. Ve şimdi şu otları yolacağım. Altından şöyle şu kadar kalınlıkta bir yıl oldu artık oluştu, toprak oldu onların hepsi. O toprağı kaldırıp toplayacağım. Sonra onları güzelce kullanacağım. Haydi bakalım.
Bakın. Şu kadarını yaptım. Şu koyunlara şu topladığımı vereyim. Kalanlarını da toplayayım. Bak bak gelişlerine bak. Oh. Ama birinin kafasına geliyor. Gelin. Bak kolum takıldı.
Bir şey olmaz. Sırtından yerler onlar.
<laughs> Baksana sırtlarından yiyorlar. Evet. Şuranın son halini, yolunmuş halini gördünüz. Önceki halini de gördünüz. Şimdi ben dedim ki buradan toprak alacağım. Biraz alayım ama hepsini almayacağım. Çok alçalacak çünkü. Bayağı yok olmuş yani buraya ektiklerim. Daha doğrusu serdiğim bütün gübreler kaybolmuş. Yapraklar, talaşlar. Hepsi toprağa dönüşmüş. Yani ben aslında bu sene buraya salatalık, domates falan ekerim diye kaliteli toprak oluşturmak istedim. Ama sonra da bundan vazgeçtim. O yüzden şimdi şu görmüş olduğunuz çiçekleri, çiçek tohumlarını serpeyim dedim. Horoz ibiyle şey almıştım. Gelincik. Aslında geç kalmış olabilirim bunun için. Bilmiyorum, bakalım işte. İnşallah çıkarlar. Geçen sene ektiğim böyle tohumların hiçbiri çıkmadı. Evet, burayı tırmıkladım. Islattım. Biraz nemli olsun, çimenler, şeyler çimlensin diye. Şimdi de dua ederek, karıncaların götürmemesi için, çıkması için dua ederek serpiyorum. Haydi bakalım. Evet, şöyle yapmaya karar verdim. Şu saksının içindeki toprakla karıştıracağım. Ondan sonra öylece serpeceğim. O şeyin içinden bu çıktı. Koruyucu zarfın içindeymiş. Bakın böyle. Ama o tohumlara bakın. Görülüyor mu? Aa. Aslında burada filizlendirip de döksem daha iyi olurdu ama öyle yapmayacağım bu sene. Belki seneye yaparım. Karıştıracağım bayağı bir bunları.
Heh. Tamam, herhalde kalmadı içinde. Şimdi götürelim bir ekeceğimiz yere. Şimdi şöyle bunları yüzeyde hafifçe karıştırarak şöyle toprakla birlikte serpeceğim. Hem şey olsun diye dağınık serpilsin. Şöyle genel serptim. İnşallah çıkar. Karıncalar götürmesin diye de üzerlerine birazcık incecik bir toprak serpeyim. Şöyle şimdi kamerayı kapatayım. Şu kalan toprağı da üzerine serpeyim buranın. İnşallah çıkar çiçekler. Güzeldi. Bakalım ne olacak, beraber göreriz. Göreriz. Evet, güzel oldu burası. Şimdi bugün de burayı hallettiğimize göre yarınki işimiz, eğer yarın hava güneşli olursa yarınki işim şurayı yapmak. Sırayla gidiyorum işte. Buradaki bu otları kaldırmam lazım. Şu bakın talaşlı yerlerde, talaş kalın olan yerlerde ot çıkmamış. Ama diğer yerlerde guduruk gibi çıkmış. Burayı halletmem lazım. Buraya domates biber ekeceğim. O seranın içindeki saksıdaki şeyleri, biberleri ve domatesleri buraya ekeceğim bu sene. İşte öyle. Geçen sene buraya geldiğimizde böyle hürra bahçeye saldırmıştım. İşte her şeyimi kendim yetiştireyim, hiçbir şeyimi dışarıdan almayayım diyordum. Ama bu ütopik bir istekmiş. Her yerde her şey yetişmiyor. O yüzden ve de bunun için çok büyük bir alan, arazi gerekiyor. Olabildiğince, yapabildiğimizce işte domatesi, biberi, salatalığı en azından kendimiz yetiştirebilirsek ne mutlu bize. İnşallah. Şu çiçekleri bir daha göstereceğim. Muhteşem ya. Muhteşemden de öte. Tarlaya leylek geldi. Hemen yan tarlamızda. Ay şey gitti. Dur. Bak bak. Herkül hayır. Dur şuradan bakayım. Aha da. Aha da. Leyleğe bak.
Ya bembeyaz beyaz tüyleri. Gagası da kocaman. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Şurada arkada gel. Gel. Ne arıyorsun sen? Böcek mi arıyorsun? Aç mı kaldın? Ha? Ne arıyorsun? Ben bugün bahçeyi mi sulamıştım yoksa? Ha? Şuna bakın ya, bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor ya. Günlerdir bekliyorum yağmur yağsın diye, yağmadı yağmadı. Dedim ki artık takır takır kurudular yani, artık sulamam lazım. Al şimdi de yağmur yağsı tuttu. Gerçekten üzgünüm. İşte gümbür gümbür gök gürlüyor, yağmur yağıyor. Bereket çok şükür ama yani o kadar uğraştım. Boşu boşuna bugün suladım. Dün %80 görünüyordu. Bir damlacık yağmur bile düşmedi. Artık dedim ölmesinler. İşte bendeki kader de bu. Ne yapalım? Neyse. Neyse. Evet. Aha da babam.
Nerede kalmıştık?
Aha da. Bayağıdır görmüyordunuz.
Evet, fasulyenin nimetlerinde.
Ankara'da falandık bilmem neydi. Evet, nimetler.
Yok ya, kaç kere çıktık, nerede görmüyorlar?
Hatırlamıyorum ki, doğrudur ama sanki bana videolara çıkmıyormuşsun gibi geldi.
Şu, sen çok yaptığın için videoyu. He. Yok yok, çıkıyor anam.
Olsun, gene de daha çok çık.
Şey oldu, başrol artisti olduk.
<laughs> O kadar olmanı isteriz de.
Kafaya oynuyoruz. Yok, hiç işim olmaz.
<laughs>
Ben almayayım anam. Alanlar alsın, hayırlara vesile olsun.
Var mı söyleyeceğin, anlatacağın bir şey?
Ne şeyi mi anlattım? Sayısal lotoyu.
Babam çok şanslı bir adam, tamam mı?
Bak, he, evet.
Maşallah. Sayısal değil ya, kazı kazan.
Şey bak, hayır ama şeyin sayısal lotonun yok, şans topu oynadım.
<laughs>
Ankara'da ta kaç ay oldu ya? Atıyorum 3 ay oldu. 3 ay evvel oynadım. Habire çıkıyor 40-50 lira, 40-50 lira, 60 lira, 100 lira, 110 lira, 120 lira. Habire dönüyor, habire dönüyor. Döndü, döndü, döndü. Daha hala bugün de gene şey yaptım.
Babam aldığını geri oynuyor yani.
Yok, 20 liralık şans topu oynuyorum, 20 liralık sayısal loto oynuyorum.
Evet.
Gerisini de alıyorum.
Ne alıyorsun?
İşte kaç lira? 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira, 120 lira, ne çıkarsa o vaziyette.
Ha, öyle çıkıyor. Ha, anladım.
Sonra bir tanesi dedi ki abi dedi kazı kazan var mı dedi. Ben o şey yaparken var dedi.
Hı hı.
Ondan sonra bana bir tane 30'luk, 20'lik, 10'luk ver dedi.
Ha.
Bir baktım ben de alayım. Daha hiç de şey yapmadım. Nasıl olduğunu da bilmiyorum.
Değişmiş şimdi, garip garip. O gün oynadıydık ya.
He, değişik, eskisi gibi değil.
He.
Ondan sonra aldım, bir kazıdım.
Kaç lira çıktı ya? 150 lira mı 170 lira mı ne çıktı? Ondan sonra onu verdim. Bir tane aldım. Geri parasını aldım. Sonra bir daha çıktı. 90 lira çıktı. O çıktı, bu çıktı derken ama bugün gene çıktı. Gene verdim, gene çıktı.
Allah'ım ya.
Ama ne yapayım ben 100 lira, 50 lira ama ben evet bana çıkıyorsa büyük yoksa.
Babam istiyor kocaman bir şey çıksın. İyi de o da güzel. Bize o da çıkmıyor yani. Ben olsam sevinirim.
Ama hiç işim olmaz. İşte ondan çıkıyor. Ben ondan istemiyorum. Ama Gürhan dedi kesin yakalayacağım baba dedi. Bakalım inşallah. Dört göz sekiz kulakla bekliyoruz o günleri.
İnşallah.
Bir gün halledeceğiz inşallah.
İnşallah. Hepimizi kurtar baba.
Hayırlara vesile olsun.
<laughs>
Kısmet çıksın tabii. Ben ne yapayım?
Hı.
Çıksın, ona göre hallederiz. Yüksek yerlerde adamımız var biliyorsunuz. Ankara'da kimi tanıyoruz?
Evet. Sen şimdi bir videonun sonuna mı geldin?
İşte böyle. Hayırlı videolarınız olsun.
<laughs>
Video sonlarınız olsun.
Ay.
Gene buluşalım.
Evet.
Şey neydi? AONE olun.
AONE olun.
Reklamlara basın. Yok.
Reklamları izleyin.
Reklamları izleyin.
Reklamları tıklayın.
Ondan sonra bir şeye daha basılıyordu. Ne oluyordu ya? Neye tıklıyor?
Zile bassınlar falan.
He, bir şeylere basın işte ne yapıyorsanız.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Ben hastayım. Büyük ihtimal yarın video gelemeyebilir.
Evet.
Yani temizlik falan da yapmam lazım.
Şey demiş ya. Hatice'ye ne oldu kız diyor. Eşek tepti diyor ya.
<laughs> Eşek beni eşekti.
<laughs> Seda'yı da eşek tepti. <laughs> Canım benim. Geçmiş olsun.
Gözüm burnum çok akıyor ya.
Evet. Akar.
Boğazımın ağrısı geçti turunç suyuyla ama gözüm burnum çok fena.
Büyük geçmiş olsun.
Mersi.
Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Çüsü bay bay. İyi güle güle iyi geceler.
Bye. Sen de bye bye de.
Hello.
Bye.